Selam dostlar. Heavy TV ekranlarına hepiniz yeniden hoş geldiniz. Downfall'un ikinci bölümündeyiz. Hız kesmeden devam edelim bakalım. Evet, en son burada kaldık. Burada bir sniper vardı. Madenden çıktık ve burada bu gizli teknolojiyi bulmaya devam ediyoruz. Bakalım macera bizi nereye sürükleyecek, hep birlikte göreceğiz. Dostlar, ayrıca bölüm başında yine ufak bir hatırlatma yapayım. Heavy TV kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bizlere verdiğiniz her bir destek, her bir tık, her bir yorum bizleri daha ileri taşıyacaktır. Siz de bu konunun bir destekçisi olabilirsiniz. Başlayalım bakalım. Şimdi sniper orada. Koş. Bak bak bak. Çakal. Oluyor lan. Kaç. Allah pis vurdu. Vur ona. Aferin. <laughs> Bomba. Bak bak bak. Kaç şuraya. Ona kaçamam. Nereye gideceğim? Şerefsiz ya. Şuraya gidebilirim. Direnişleri de öldürmüş bizim arkadaşlarımızı. Şuradan şöyle. Ha, gidilmiyor değil mi? Şuraya. Ya oğlum. Arkada sniper, önde bu. Tamam. Bekle oğlum bekle. Seni uçuracağım. Yanına geliyorum. Sonra ne yapacaksın? Bombayı yiyince ne yapacaksın?
Orada şey var. Şimdi ne yapacağım koçum? Oha. <laughs> Oha. Heh. Geri attı bombayı ha. Neyse ki hallettim. Tamam. Sonsuz bomba burada. Lan oğlum yanlış yaptım. Heh. Neyse bomba sonsuz zaten. Kombaylar orada. Nasıl ama? 3'te 3. 4'te 4. Direkt kafadan. Şöyle Z ile nişan alıp sonra normalde bunun nişanı yok. Şurada ne varmış bakalım. Canımız zaten full. Şurada ne var? Buraya gidilmez. Buradan da gidilmez. Orada Combine arabası var öyle mi? Güzel dizayn etmişler ama baksana. Yani bu gayet de güzel yani. Oradan geldim zaten. Buradan girdim madene. Yer altından doğru buradan doğru çıktım. Kurguyu güzel yapmışlar. Hadi bakalım. Şimdi. Orada bizim zombiler orada. Gel bakalım buraya. Oho. Kombayların silahını aldım sonunda. Bombasını da aldım. Çok zor değil aslında oyun da hani bomba kullanacak kadar falan ama. Tamam. Oradan gidiliyor da burada ne var? Muhtemelen burayı açacağım önce. Ne oluyor lan? Ya şerefsiz. Neyse bakınacağım sağa sola. Tamam. Kazmayı da <laughs> alayım da. Ha, burada da bir şey varmış. Burada şerefsiz varmış. Gel buraya.
Her malzemeyi böyle topluyoruz. Çok da ihtiyacımız yok ama yani speedrun yapmıyoruz sonuçta. Yavaş yavaş oynayabiliriz. Hikayeyi özümseye özümseye. Bak buradan da gidiliyor. Burada şerefsiz vardı. Burada ne var? Bir şey yok. Şimdi o şeyi halledeceğiz. Aslında buraya bir tane kutu koyabilirlerdi. Gizli kutu falan. Buralara gidilmiyor herhalde. Yani buradan gidilmiyor. Şuradan doğru gireceğiz. Şimdi çok. Buralarda ne var abi? Burada kesin bir şey çıkacak ileride. Burası boş. Şimdi şunu halletmem lazım değil mi benim? Tamamdır. Neredesin? Buraya gidilmiyor zaten de. Buraya da daha sonra gideceğiz herhalde, belli. Orada şerefsiz var. Yetti mi oraya? <laughs> Yavrum hey. Sen kimsin oğlum? Gel. Kafadan iyi vuruyorum ya. Bombayı da alayım da şuradan. Taret için lazım oluyordu o. Şimdi. Combine arabası burada. Kendileri de burada. Bak hep direnişleri öldürmüşler. Bir şey atlamasın bak üstüme. Güzel.
Ben gidilmiyor hala. Burada bunun fişini çekmem lazım herhalde. Buradan aşağı ineceğim de. Önce bir bakınalım. Kapıları da açamıyoruz öyle mi? Üzerime oturdum. Beyazı mıydı o? Taret var. Dur. Taret varsa sıkıntı var. Başka taret var mı? Yok. Oluyor lan. Bir öl ya. Daha da mı var? Yeriniz nerede? Artist. <laughs> Tekte alırım. Orada merdiven var. Şunu mu alacağım? Tabii buradan alamıyorum. Gel bakalım. Merdiven çıkacağım değil mi? Aşağı inmiyor değil mi buradan? Oo.
Biraz tuvaletimi yapmam lazım hocam. <laughs> Tamamdır. Bak gene direnişleri öldürmüşler. Alarm çalıştı. Kapıyı tuttuk. Şimdi asıl olay başlıyor. Ne oluyor lan? Ben neyi açtım şimdi? O kapıyı açtım herhalde buraya giden. Zombilere kapışıyor onlar. Ya oğlum geç. Tepeme tepeme atlıyor. Daha da kapışıyor. Aa, mayın atmış şeye. Yola. Burası mı açıldı? Evet. Hatta hepsi açıldı galiba. Diğer taraf da açıldı. Bence o taraf da açıldı ha. Aa, burayı. Bak bak bak. Bunlar bayağı güzel yapmışlar bu olayı ha. Sen nereden geldin buraya oğlum? Oğlum buradan bir yer mi var lan ki buraya gelinecek? Hı. Şu gizli yer var mı diye bakıyorum.
Bu da kapandı ya. Hep şu an geliyor tabi. Ha dur. Diğer tarafta da vardı değil mi bir şey? Şurası sanki açılmıştı. Tabi burası da açılır. O 20 mermi. Bu iyi oldu. Kapıyı kapatıyor. Arkadakiler gelmesin diye de hepsini öldürdüm bile. Çok gergin ve sessiz.
Toxin levels detected.
Vallahi yorucu. Tamam. Tamamdır. Bu ne, bu ne abi? Ne oldu? <laughs> Herhalde oradan yukarı çıkacağım bir daha. Tabii. Oo. Yine bir yer altına iniyoruz. Şu oyunda bir yer altına abo. Bu ne oğlum? Olacağım lan. Evet, Downfall'un Chapter 1'i sona erdi arkadaşlar. Aniden bitti bu arada. Ben bu kadar kısa süreceğini tahmin etmemiştim. Normalde Chapter 1 de başlayıp Chapter 2 ve Chapter 3 ile devam edeceklerini söylemişlerdi ama tabii bu yıllar önceydi. Yaklaşık 4-5 sene geçti bu işten. Yani biz şu an, ben bu videoyu çektiğimde 2022 yılındayız. Downfall 2017 yılında çıkışını yapan bir oyun. Düşün, bayağı bir üstünden zaman geçmiş. Dostlar, Bir serinin daha şimdilik sonuna geldik. Eğer yeni versiyonu çıkarsa biz de tabii bu oyunu oynamaya devam edeceğiz. Diğer bölümde tekrar, daha doğrusu diğer modlarda yine birlikte olacağız. Gördünüz mü ne olduğunu? <laughs> Evet, diğer modları da oynamaya devam edeceğiz. Sağ üstte koyuyorum listeyi. Tüm Half-Life modların oynadığımız, Half-Life 2 daha doğrusu modlarını oynadığımız liste yukarıda. Black Mesa'nın da tabii modlarını oynuyoruz ama yukarıdaki listeyi şu an bu oyunun Half-Life 2 olmasına binaen bunu söyledim. Diğer bölümlerde tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Heavy TV kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Oyunumuzun bu bölümü sona erdi. Heavy TV kanalına abone olmak için sol taraftaki simgeyi, devam bölümünü izlemek için ise sağ taraftaki simgeyi tıklayabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.